Mer- Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream Onis One Puzzle falan oynuyoruz işte. Oyunun ismini telaffuz edemiyorsam problem <laughs> değil. Bu arada bu videoyu canlı yayın olarak paylaşabilirim belki. Sınıftan bir arkadaşım canlı yayın yap dedi. Oldu. Geçiyoruz. Level ikiye. Level iki yazısı da görünsün, öyle olmaz. Oldu. Üçüncü level. Tıraş bıçağının üstünü yapacağız herhalde. Tıraş bıçağı değilmiş yalnız o. Arka bacağını çizeceğiz. Oldu. <laughs> Reklam çıktı. Yani büyük bir ihtimalle canlı yayınlayabilirim. Canlı yayın kadar uzun çekemem çünkü telefondan yapıyorum yani. Profesyonel kamera, bilgisayar kamerası bilmem ne yok benim. Neyim varsa telefonumda var. Artık sallanabilir. Dondurmanın üstü. Oh, çikolatalı çikolatalı mükemmel. Evet, level sekizden devam ediyoruz. Senin neyin var? Ayağın mı yok? Ayağı da olmaz ki böyle şeylerin. Ana! Hakikaten herhalde hiçbir şey. Aa, şuradaki kanatı yok. Tam aynısını da çizemem ya. O kadar iyi bir çizim kalitem yok, kusura bakmasın da. Kabul etmiyor. Neyin olmadığını anladım, kabul etsene. Ha, böyle yapıyorum. Her levelin baş sonuna niye şey koydunuz? Pardon. Aman en azından geçiyor. Geçilmeyen bir şey yok en azından, yoksa kafayı yerdim. Allah'tan geçiyor yani. Geçirmekle kurtardınız, yoksa mahvederdim sizi. Şurada şey yok. Oldu. Oldu.
Hayır, şimdi değil. Reklam. Neyse, don. Evet. Yani bir videoda on level tamamladık. Hatta on bir oldu. Oldu. <laughs> Avokadonun şeysini çizdim. Şuraya bir yaprak daha mı çizeceğiz? Ne yapacağız? Bunda fikir aldım.
Mardinli
Evet. Üstüne şey çizecekmiş.
Demek silinmemiş geçmişin
Şu an mutlu
Merhamet bilmiyor aşk ve günah. Merhamet bilmiyor aşk ve
oldu değil. Geçiyoruz on dörde. Topun diğer yarısını tamamlayacağız. Bu yumurta herhalde, top da değil. Şunun işte kabuğunu yapacağız aslında. Kabuksuzmuş. E hiçbir şey kabul etmiyorsun. Reklam gene. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Videoyu dondurmak yerine yanlışlıkla kapattığım için videonun devamını çekiyorum. Bir el daha oynayıp bitirelim.
Merhamet bilmiyor aşk ve
Bu mu geçmiş ya? E, bunda da fikir alacağım, donduruyorum.
Dizi müzikleri nokta com.
Evet, devam ediyoruz. Bonese yani şapkası eksikmiş. Bone değil onun adı, neyse. Şu kirazın şurasını tamamlayacakmışız. Bir el daha yapalım. Ayıcığın ayı. E yaptım ya. Aa, kabul etmiyor. Kabul ve oldu. Ama reklam
Nerelerdeydin sen önceden?
şu
Nasıl da kaçmışsın gözümden.
sonraki videolarda görüşürüz.
Buldum ya bir daha kaybetmem, gel dans edek en güzelinden.
Hoşça kalın, bay bay.
Sen